Merhaba. Onların fikirlerini sansürsüz olarak ekrana getirmek için bu hafta Kadıköy'deyim. Gündemi meşgul eden hayatın içinden soruları bir de onlara soralım bakalım. Onlar başlıyor. Merhabalar.
Merhabalar.
OHAL'in gündelik yaşamınızı etkileyeceğini düşünüyor musunuz?
Bence etkileyebilir.
Ne yönde etkiler sizce?
Yani ne yönde etkileyebilir? Şimdi benim bildiğim kadarıyla şartsız şurtsuz gözaltı var, değil mi? Öyle bir şey var. Artık korkabiliriz diye düşünüyorum. Hani çevremizdeki insanlardan korkabiliriz diye düşünüyorum. Konuşmalarımıza çok çok dikkat etmek zorundayız artık. Tamam, kötü bir şey konuşmayız. Çünkü darbeyi kimse istemiyor veya bu tarz şeyleri. Ama bilmiyorum ya. Ya tabii yaşamadan hani göremezsin, bilemezsin, anlayamazsın. Ama çok maddeler var ve çok serbestlik var. Bilmiyorum yani etkileyebilir.
Onu da düşünüyoruz tabii yani hani sonuçta yani hani ohal mutlaka etkileyecek yani hani sonuçta kurunun yanında yaş da yanacak yani.
Ne yönde etkileyecek sizce?
Yani sonuçta vatandaş rahat olmayacak yani hani kimlik önünde mesela daha çok kontroller olacak, daha çok aramalar olacak, daha çok sıkı yönetim gibi bir şey yani hani.
Bunu halkın pek etkilemeyeceği söylendi devlet büyükleri tarafından.
Mümkün değil. Mümkün değil yani. Mutlaka etkilenecek yani. Millet mutlaka bu olayda etkilenecek yani hani.
Ben etkileyeceğini düşünmüyorum çünkü ben sıkı yönetimi tam yaşadım. 12'den sonra dışarı çıkma yasağı vardı. Ben bunu da yaşadım ama beni bir komutan gelip de kışlaya getirmedi. Ben doğru düzgün vatandaşsam ben hiç aldırış etmiyorum.
Halkı etkilemeyeceğini düşünüyorsunuz.
Hayır, hayır. Halk güvence altına alınıyor. Benim şahsi görüşüm tabii. Güvence altına alınıyor. Ben sıkı yönetimleriyle yaşadım. 12'den sonra dışarı çıkma yasağı vardı. Bunu da yaşadım. Bunu da yaşadım bu ülkede. Ama ben dürüst vatandaşsam beni de gelip polisim, askerim karakollara getirmez. Değil mi? Ha, onun için devletime teşekkür ediyorum.
Ya şu an değil de o ilk gün düşünmüştüm yani hani dışarı çıkamamak olsun veya hani sürekli evde kalmak falan. Bir de annem babama 80 darbesini sorduğunu anlatmışlardı. Yani bu yüzden çok korktum.
Öyle.
Ama şu an öyle bir şey olmadığını düşünüyorsunuz.
Yok hayır, şu an bir şey olacağını düşünmüyorum.
Halkı etkilemeyecek sizce.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
OHAL'in gündelik yaşamınızı etkileyeceğini düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyordum hani o an düşünüyordum. İlk gün bayağı kötüydü çünkü sokağa çıkma yasağı falan olacak diyorlardı. Annem de bana işte eskiden işte ailelerimiz işte bize anlatıyorlardı 80 darbını şöyle böyle anlatınca ben çok korkmuştum. Hani bizi de etkileyecek, dışarı çıkamayacağız, evde kalacağız falan diye korkmuştum.
Hı hı. Şu anda öyle bir şey hissetmiyorsunuz.
Hayır, düşünmüyorum.
Bundan sonrası için de düşünüyor musunuz? Değişir mi?
Yani değişmez bence, böyle kalır.
Aha. Teşekkür ediyoruz. Siz neler düşünüyorsunuz? Gündelik yaşamınızı etkileyecek mi?
Evet ya, etkiledi zaten, hani ilk 3 gün falan dışarı çıkmadım. Bakkala bile gitmiyordum.
Hı.
Ondan sonra tekrar eski hayatımıza döndük. Hani olayların daha azaldığını düşünüyorum şu an. Hani
OHAL'in ilanından sonra halkı etkileyeceğini düşündünüz mü?
evet, kesinlikle.
Şu an bir korku yaşıyor musunuz?
Yok, şu an daha iyi. Hani rahat.
Daha rahatsınız.
Evet.
Zaten bu birkaç yıldır, son yıllarda ohal bu hal bizim için fark etmedi. Bu süre zarfında lütfen devletimiz büyüklüğünü korusun, bütün vatandaşlarına el atsın, parti, renk, ırk, din, dil farkını gözetmeksizin tüm vatandaşlarına iyi bir gelecek sunması için plan projelerini ortaya koysunlar. Bu kavgayı bitirsinler. Ülkenin içinde karışıklığı lütfen kaldırsınlar.
Sayın Obama'nın bize direktmen Fethullah Gülen'i teslim etsin. Dolara da hayır diyoruz ve şöyle parçalıyoruz.
Sanmıyorum.
Ne yönde etkileyecek sizce?
Yani şöyle işte polisin vazife ve selahiyetinde değişiklikler oluyor. İşte hukuki bazı düzenlemeler oluyor. Böyle işine giden dönem vatandaş için büyük bir anormallik olacağını sanmıyorum. Bir şekilde böyle hani eylemlere katılmış, sempatik bakan insanların üzerinde belki olumsuz etkileri olabilir. Ama sade işinde gücünde olan vatandaşı anormal bir etkileyeceğini sanmıyorum. Güvenlik tedbirleri ölçüsünde alındığını düşünüyorum. Uzun süreceğini de düşünmüyorum. Hayırlısı olsun.
Şimdi bazı yörelerde etkiler. Ama mesela burada yani normal halkı çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Zaten ohal terör endişesi veya şimdi bu darbeyle beraber endişe duyulacak bazı yörelerde bazı önlemler alınacak. Benim o halden anladığım bu. Yoksa ohal sıkı yönetim gibi ağır şartlara getirileceğini, sıkı yönetim getirileceğini falan düşünmüyorum. Yani halk normal hayatına devam edecek.
Halkı büyük ölçüde etkileyeceğini zannetmiyorum.
Herhalde kontrol daha çok artar. Daha bir güvenli şekilde insanlar hareket eder.
Halkı etkiler mi?
Halkı etkiler kesinlikle bence. Etkilemesi de lazım zaten.
Ne yönde etkiler sizce? Olumlu mu etkiler, olumsuz mu? İnsanlar korkuya mı kapılır?
Yok, korkuya kapılacağını düşünmüyorum.
Daha rahat atlatırlar.
Daha rahat, aynen daha rahat, evet.
Bence yani yarası olmayan halkı hiçbir türlü etkilememesi lazım. Yani sonuçta bizim iyiliğimiz için nice 30 yıllık arkadaşlar hain çıkıyor da kimin ne olduğu belli değil ki bu devirde. Hiç etkilememesi lazım bence. Hiç de rahatsız olmam benden şüphelenip aradıkları zaman, baktıkları zaman. Temiz her zaman temizdir.
Siz rahat bir şekilde gündelik yaşamınıza devam edeceksiniz.
Tabii ki, tabii ki.
Halkı etkileyeceğini zannetmiyorum ya. Hani çünkü sosyal medyada büyük bir çalışma var bu konuda. Hani herhangi bir sıkı yönetim olmayacak, herhangi bir halka etkilenmeyecek konusunda. O yüzden etkileneceğini zannetmiyorum ve düşünmüyorum.
Bence etkiler her bakımdan, yani ekonomi bakımından olsun, öteki şeylerden olsun, her şeyden etkiler yani.
Hı hı.
Yani bütün halkımız mağdur oluyor yani.
Tedirgin olacağınızı düşünüyorsunuz.
Ya tabii tedirginiz yani, şu an zaten diken üstünde herkes. Yani dışarı çıktığımızda hani gezerken bile hani bir yerde bomba patlayacak mı diye düşünüyoruz yani.
Hı hı. Kimliğinizi taşıyor musunuz yanınıza bu korku yaşadığınız için?
Kimliğimi taşıyorum artı yani kendimizi korumak için artık yani hani silah taşıyacak derecesine geldik yani, o derecede.
Daha çok dikkat etmeye çalışıyorsunuz.
Ya tabii ki yani her gittiğim yerde mesela kalabalıkta durmak istemiyorum.
Hı hı.
Yani çok da kalabalık bölgelere gitmek istemiyorum. Çünkü her yerde bomba var yani. Bomba ihbarı alınıyor.
Geniş düşünenler için olacağını zannetmiyorum ama korkanlar olabilir tabii, ne olduğunu bilmeyenler olabilir.
Hı hı.
Acaba ne olacak? Sokağa mı çıkamayacağız? Şu mu olmayacak? Ben o gece 15 Temmuz gecesi bakkallara koşup stok yapanları duydum.
Hı hı.
Görmedim de arkadaşlar anlatıyorlar. Gecenin 2.30'una kadar bir mesela Acıbadem'de bir marketin 2.30'a kadar çalıştığını biliyorum. Yani insanlara böyle paniğe kapılabilirler. Stok yapalım. Bu sokağa çıkmanın yasaklanmasının günlük olur, 3 günlük olur, bilmem ne olur korkarlar.
Bence etkilemeyecek.
Hı hı. Olumlu yönde ilerleyeceğini düşünüyorsunuz.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Halkı etkileyebilir mi? Halk dediğim gibi yani insanlar korkabilir bireysel olarak ama insanlar toplu oldukları zaman zaten Max Weber'in dediği gibi veya ünlü düşünürlerimizin dediği gibi Jean-Jacques Rousseau olsun ve değişik düşünürler Fransız olsun hiç fark etmez. Onların da dediği gibi halk her zaman devleti millet oluşturur, halk oluşturur. Devlet niçin vardır? Halk için vardır. Halk varsa devlet vardır, millet vardır. Bunun için her zaman halkımıza, devletimize sahip çıkarak devletimiz zaten belli bir şekilde yaşayacaktır. Her şey çok güzel olacak. Halkımız hiçbir şekilde korkmasın, eylemlerine devam etsinler. Yani ülkemiz için ayakta dik durmaya, güçlü durmaya devam etsinler. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Biliyorsunuz ülkemizde çok fazla paralel yapı ile ilgili Bir takım görüşler, iddialar, kanıtlar var. Bunun önüne geçmek için, bunu engellemek için tabii ki bir takım önlemler alınmak zorunda. O halde bunlardan birisi. Bu hareketle birlikte temizlenir, etraf temizlenir. Yani insanların kendi siyaset için demiyorum da yani insanlar kendi emeklerinin karşılığını alırlar. Bir şekilde Türkiye'miz gitgide huzura kavuşur, güven ekonomisi güzel bir yerlere gelir, insanların gelir seviyeleri yükselir, tedirginlik ortadan kaybolur, mutlu, güvenli bir şekilde yaşarlar diye temenni ediyorum.
Yani muhakkak etkileyecektir. Ben çok yoğun bir sektörde çalışan bir insanım mesela. OHAL açıklandığından beri çok durgun bir iş ortamı içerisindeyiz. Yani ilk günden bu kadar etkilediyse yani 3 ay boyunca sıkıntılı bir süreç geçecek diye düşünüyorum.
Mesela belli bir saatten sonra sokağa çıkma yasağı koyacaklar. İnsanlar sokağa çıkamayacaklar. Yani istediği belki gazeteyi, belki kitapları okuyamayacaklar. Toplama kararı alacaklar. Yürüyüşü engelleyecekler, toplantıları engelleyecekler. Bu da özgürlüklerin kısıtlaması demektir.
Etkileyeceğini düşünmüyorum çünkü bu halka karşı yapılan bir şey değil. Bu olağanüstü hal halk için yapılan bir şey değil. Aksine bu halka zarar vermeye çalışan insanlar için yapılan bir şey.
Yani gördüğüm o halse, benim yaşadığım o halse, doğuda yaşadığımız o halse, burada da aynısı olacaksa kötü. İyi değil.
Şu an olacak mı sizce?
Bence göreceğiz. Ben bunu bilemem yani onu bakanlara, başkanlara, başbakanlara sorun yani nasıl uygulayacaklar?
Siz bir tedirginlik yaşıyor musunuz?
Şu anda yaşamıyorum çünkü rahatım, şey yok yani benim hani bir suç endişem, şey endişem olmadığı için rahatım yani.
Hep birlikte yaşayıp göreceğiz diyorsunuz.
Hep birlikte yaşayıp göreceğiz ama inşallah yani doğuda gördüğümüz gibi yaşanmaz. O zamanlar askerlerin uyguladığı gibi bir o hal yaşatmazlar bize.
OHAL ne demektir? Detaylarını biliyor musunuz?
Yani o halin daha önce hiç yaşamadım. Tam olarak da ne olduğunu bilmiyorum ama dün akşamdan beri araştırmalarıma göre işin esprili tarafı şu. Tencerede yarım saatte pişen yemeğin düdüklüde 10 dakikada pişmesi gibi bir espri. Yani oradan işi biraz çözebiliyorum. Yani OHAL biraz daha olayların hızlandırılmış hali olarak anladım. Şimdiye kadar böyle bildiğim.
Hayır, bilmiyorum.
Araştırdınız mı dün akşam?
Olan hal herhalde aynen.
Hı, olağanüstü hal demek.
Yani yanlış bilmiyorsam herhalde hani darbe olağanüstü hal yani. Değişik bir durum ülke için. Hani öyle diye tahmin ediyorum.
OHAL zannettiğim kadarıyla askerin veya polisin izin almaksızın bir arabayı daha rahat araması. Eskiden herhalde savcılıktan izin alınıyorlardı. Şimdi şüpheli gördüğü her şahsı daha rahat arama imkanı, daha rahat Huzur operasyonu gibi bir şey yani.
OHAL olağanüstü hal ilan edilmesi. Yani detayları da yani öyle bir kısıtlama olacağını düşünmüyorum. Sadece tedbir alınması için yapıldığını düşünüyorum.
OHAL'in detaylarını pek ince ince bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla sokağa çıkma yasağından tutun bazı yasaklar öngördüğünü tahmin ediyorum. Bunun içinde sokağa çıkma yasağı da olabilir, olmamayabilir. Bu biraz esnek ama genelde iyi, yani vatandaşlar için iyi olmadığını düşünüyorum. İnşallah işte sokağa çıkma yasakları, gece kısıtlamalar olmaz. Millette bir korku olmasın istiyorum.
Ya OHAL yani fazla bir bilgim yok o konu hakkında. Yani
Dün akşam duyunca araştırma yaptınız mı?
arkadaşımı aradım. Bir polis arkadaşım vardı. Onu aradım. Yani polise, askere tabii polise, askere yani her şey evine bile girebiliyormuş yani.
Ne olacak diye sordunuz.
Yani o hale geldik yani o harbiden devletimiz yani o dereceye getirdi yani bunları.
Peki durum sizi korkutuyor mu?
Korkutuyor tabii ya evime şimdi benim kalkıp da izinsiz hani polisin askerin girmesi ne demek yani?
Okudum ama şu an tam olarak şu anki OHAL'in ne olduğu hakkında pek bir fikrim yok.
Halkı etkileyecek mi sizce?
Hayır, etkilemeyeceğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
İyi günler.
Yanlış bilmiyorsam herhalde hani darbe, olağanüstü hal yani. Değişik bir durum ülke için. Hani öyle diye tahmin ediyorum.
Tabii ki yani biliyoruz tabii ki geçmişte de yaşadık. Yani demokrasiden taviz veriyorsunuz. Yani sokağa çıkma yasağı uygulayabilirler. İstediği eve girip arayabilirler. İnsan arabaları arayabilirler. Yani insanların bir yerde özgürlüğü kısıtlanabiliyor. Olağanüstü hal bu.
Ülkeyi ve devleti korumak adına yapılıyor. Ben açıkçası halka zarar geleceğini düşünmüyorum. Ama yani bilmiyorum, çok yaşamadığımız için o yüzden bir şey de demek istemiyorum.
İşte tekrar öyle bir olay olmaması için devletin aldığı önlem tarzı bir şey diyebiliyorum ama.
Ülkenin iç huzurunu bozan böyle bir durum şeyinde iktidarın ilan etmiş olduğu bir sıkı yönetimden bir alt şeyde olan olağanüstü hal durumu. Bunun neden yapıldığını da şöyle düşünüyorum. Şu an içeri alınan askerler olsun, diğer hakim savcılar olsun, yargılama sürecinde bu yargılama sürecini kısaltmak adına, yasaların daha kolay değiştirilmesi adına kanun hükmünde kararnameler çıkacak çünkü. Onların yargılanmasını daha kolaylaştırmak adına böyle bir şey yapıldığını düşünüyorum.
OHAL yargının yürütmenin şeylerin valilere verilmesi sonucu kısa sürede kararlar almak, ani kararlar almak için yapılan şeylerdir diye biliyoruz. Çünkü doğuda daha önce gördüğümüz şeyleri baz alıyorum. Yani doğuda gördüğümle benzettiğimde Ohal gerçekten halka uygulanacaksa kötü.
Sizce bizi nasıl bir Türkiye bekliyor?
Çok karma karışık bence. İyi bir Türkiye olacağını sanmıyoruz.
Peki endişeli misiniz bu durumda?
Çok endişeliyim. Evet, içimde korkularım var. Bana her şey doğar içime. Hiç yani sevinemiyorum hani kazandık, demokrasi kazandı diye hiç sevinemiyorum. Korkuyorum arkasından. Ne olacak?
Peki ülkeyi terk etmeyi düşünür müsünüz siz?
Yok, nereye gideceğim? Düşünmüyorum.
Türkiye'yi bence biraz sıkıntılı günler bekliyor şu durumda. Yani hem maddi hem manevi kötü etkilenmiş durumdayız zaten. İlerisi de hepimiz tedirgin. İşlerimize giderken tedirginiz, işte evimize girerken tedirginiz, sokakta dolaşırken tedirginiz. Bu durumda hem psikolojik açıdan insanları çok etkiliyor hem de zaten maddi açıdan bayağı etkilenmiş durumdayız.
Bizi nasıl bir Türkiye bekliyor? İnşallah iyi bir Türkiye bekliyor. Yani
Siz umutlusunuz.
iyi olacağını düşünüyoruz, evet. Yani daha iyi olacağını düşünüyoruz. İnşallah daha iyi olur.
Hı hı. Kötü bir şey olacağını düşünüyor musunuz hiç bu süreçte?
Hayır, ben düşünmüyorum. Bu süreçte düşünmüyorum. Artık yani iyiye gideceğini tahmin ediyorum. Çünkü bu zamana kadar bilmedik bu kadar insanın içimizde kötü insanların olduğunu.
Hı hı.
Yani bundan sonra daha iyiye gideceğini ben düşünüyorum.
Ya şu kaos ortamı klişesini kullanmak istemiyorum ama hani tabiri caizse gerçekten kaos ortamı. Çünkü bir sahte kahramanlar şu anda oldu özellikle toplumumuz içerisinde. Yani hani sahte kahramanlardan kastım ne oluyor? Hani sadece oturduğu yerden laf söyleyerek bir şeyleri değiştirdiğini veya başardığını düşünen insanlar zaten Türk toplumunun vazgeçilmez bir parçası. Hani onların bir böyle yükselişe geçtiği bir dönem olarak görüyorum ben. Bu kaosun asıl etkeni onlar olacak. Yani oturduğu yerden yorum yapan bilinçsiz vatandaş diyeyim ben. Hani şöyle bir şey var. İnsanlar ses çıkartmak için olay bekliyordu. Hani insanlar bu ortamdan şu var. Gemiyi önce fareler terk eder denir ya. Hani ben bu yüzden dolayı zaten bir kaos çıkacağını düşünüyorum. Yani özellikle Türkiye ekonomisinde de olsun veyahut da turizm açısından olsun. Yani kimse etliye sütlüye karışmadan dediğim gibi oturduğu yerden yorum yaparak, oturduğu yerden bilgisi olmadan insanları fişfiklediği için ya olan yine halka olacak.
Yani böyle bir milletle muhteşem bir Türkiye bekliyor. İdarecilerimize de çok büyük sorumluluklar düşüyor. Çok iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum.
Bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatacağız.
Çok sağlıklı bir şekilde hep birlikte daima dik, tek millet, tek bayrak, tek bir millet olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Allah'a inancımızla, maneviyatımızla, hangi dilden, hangi meşrepten, nereden olursak olalım dimdik atlatacağız. Ne mutlu Türk'üm diyelim. Bunun bir tek özeti vardır. Ne mutlu Türk'üm diyelim. Bu kadar açık.
Gerçekten zor bir Türkiye bekliyor bizi.
Neler olacak sizce?
Yani neler olacağını kestirmek inanın çok zor. Çünkü yani daha bir hafta öncesine kadar neler olacağını zaten kestirebilir miydiniz siz? Bence kimse kestiremezdi.
Kestiremez tabii.
Evet yani böyle bir girişime, böyle bir kalkışma nasıl oldu? Olayın içinde ben sadece kendi görüşlerimi söyleyebilirim. Siz de kendi görüşlerinizi söyleyin. Ortada çünkü kesin bir doğru yok. Herkes kendi görüşlerini söylüyor. Kendine göre doğrular biçmişler. Herkes onları paylaşıyor ama ortada doğru denilen bir şey yok. Ya çok ciddi bir olay oldu. Yani çok ciddi bir olay oldu yani. Çok bunu böyle görmezden gelinemez yani. Türkiye devriliyordu yani. Ne demek yani darbe marbe, Allah korusun. Zaten geçmişte 62'de, 70'te, 80'de yapılan darbeleri az çok biliyorsunuz. Hani ben yaşamadım ama yaşımdan dolayı. Duydum, okudum çok fazla. Yaşayanlardan dinledim. Bizi zor bir Türkiye bekliyor ama bunun da üstesinden geleceğimi kesinlikle eminim. Geleceğimize kesinlikle eminim. Ekonominin güçlü olmasının gerektiğini düşünüyorum.
Bu yönde daha çok önlem alınması gerektiğini düşünüyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü insanların ithalat, ihracat, alış, satış gücü falan tamamen buna endeksli bir şey. Bunu güçlü tutarlarsa diğer güvenliğin de tabii, güvenlik de ön planda. Diğer risklerin de kolaylıkla hallolacağını düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Kesin bir şey söyleyemeyeceğim.
Onlardan bu haftalık bu kadar. Siz de onlara soru sormak isterseniz Twitter hesabımızdan onlara sorun etiketiyle sorularınızı gönderebilirsiniz. Darbenin hiçbir türlüsü kabul edilemez. Biz de N10 TV ekranlarından darbeye hayır diyoruz ve ülkemizin en kısa zamanda huzura kavuşmasını diliyoruz. Unutmayın, siz de onlardan birisiniz.